Şimdi bilmeyenler varsa böyle hepsi o acaba neymiş falan filan diye hemen direkt atladı bu video. Ama bilenler zaten biliyor. Evet Ebrar, hoş geldin. Evet, oda baskınının bir başka bölümünde daha karşınızdayım. Ebrar, ne düşünüyorsun oda baskını yaptığın için? Konuş konuş. Oda baskını yapmak nasıl bir duygu Ebrar?
Çok güzel.
Baby, I want you to know.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle evet 250 bin abone olduk ve artık bir şeyleri açığa kavuşturma vaktinin geldiğini düşünüyorum ve artık kanal konseptinin de yavaş yavaş farklı içeriklere kaymasının gerektiğini de düşünüyorum. Artık biraz daha fazladan eğlence kanalı olacağız. Biraz daha az Clash Royale gelecek. Yani her gün Clash Royale gelecek yine ama ve ekstra olarak da farklı bir video gelecek ve bugün çok farklı bir şeyde açığa kavuşturacağım. Bunu da 250 bin abone özel yapıyorum. Bu arada gördüğünüz gibi takım elbise üstünde altına şey giydim, eşofman giydim. Neden? Öylesine. Yani şimdi pantolon da burada. Bakın göstereceğim ama pantolon da burada ama çok sıkıyor harbiden arkadaşlar. Bayağı bir kilo aldım bu aralar. O yüzden pantolonu şimdi giymeyeyim. Gece gece daralıyorum. Bir de neden şimdi takım elbise giydin diyeceksiniz. Onu da yani özel bir video çekiyoruz ya şimdi 250 bin abone özel. Bir de bu videoda zaten başlıkta gördüğünüz neyi açıklayacağımı. Şimdi bilmeyenler varsa böyle hepsi o acaba neymiş falan filan diye hemen direkt atladı bu video. Ama bilenler zaten biliyor. Evet Ebrar, hoş geldin. Evet, oda baskınının bir başka bölümünde daha karşınızdayım. Ebrar, ne düşünüyorsun oda baskını yaptığın için? Konuş konuş. Oda baskını yapmak nasıl bir duygu Ebrar?
Çok güzel.
YBJ'nin her videosunun genelde baskın yapan ünlü Ebrar Şimşek kameralarımıza saldırdı. Ne düşünüyorsun? Lan bir şey söyle hadi be, o kadar giriyorsun. Normalde arkadaşlar var ya bir susmaz, çenesi susmaz ama video girince böyle oluyor işte. Nasılsın Ebrar?
İyiyim.
Hadi şimdi çık. Kapıyı da kapat ama.
Ne yapıyorsun?
Hadi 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 hadi. Heh.
Ne yapıyorsun burada?
Öyle video çekiyorum, video. Tamam sen kapıyı kapat bak, kapatmazsan küserim Ebrar.
Birazdan ben de
Tamam tamam sen git, ben sen de çekerim. Tamam neyse arkadaşlar, evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kardeşim baskın yaptı. Her gün böyle bir baskın yapıyor. Neyse şimdi ana konumuza geçelim. Bu arada kanalımızın konsepti yavaş yavaş değişiyor. Challenge'lara, GTA 5'lere, ondan sonra daha çok Clash Royale, Clash of Clans'a falan filan hepsinden gelecek. Challenge'lar, ondan sonra vloglar, miloglar, oyunculuk, film bile gelebilir. Ama ve lakin şu okuluma bitmesi gerekiyor ya. Ya bu yaz gelsin var ya, yazın ne tür videolar yapacağım var ya, görmeniz lazım. Hayvan gibi video çekeceğim yani, abanacağım arkadaşlar. Neyse. Şimdi size asıl olayı anlatacağım. Şimdi 250 bin abone özel diye girdiniz bu videoya.
Bu arada bir tane bile standımız yok ve mikrofonu elimde tutmak zorunda kalıyorum. Evet, Ebrar konuşmaya devam ediyordu ve ben de Ebrar'ı bir kovdum, odasına yolladım. Neyse devam ediyorum. Ne diyordum en son ben ya? Evet, 250 bin abone özelliği girdiğiniz bu başlıktaki olayı açıklamaya vakti geldi. Evet, zaten çoğunuz biliyorsunuzdur ama ben şu ana kadar YBJ'nin anlamını hiçbir videomda söylemedim. Yani şu ana kadar hiçbir videomda YBJ'nin anlamını söylemedim. Sadece ilk kanalımda, yani o 50 bin abonelik kanalımda videoların ilk videolarımın diyeyim ben size, yani 2,5 sene önceki videolarımın ilk başlarında sadece YBJ'nin anlamıyla giriş yapıyordum. Ama ve lakin 10 videodan sonra adamlar dedi bu ne lan? YBJ'nin açılımı biraz veletçe buldular. Ben de veletçe bulduğum için okulda bana YBJ'nin anlamı ne diye sorduklarında böyle kalıyorum. Ne diyeyim diyorum böyle içimden falan böyle. Bir şey de diyemiyorum şimdi, bayağı bir çocukça geliyor. Bana da çocukça geliyor. Ama ve lakin gerçekten anlamı bayağı bir önemli. Ondan sonra diyorum ki git videolarımı izle, oradan öğrenirsin diyorum. Onlar videoları araştırıyor falan filan. Tam bulamıyorlar ama buluyorlar bazen. Ya zaten okulda herkes biliyor neredeyse YBJ'nin açılımını ama neyse öyle diyorum yani genelde ilk soran kişilerim. Yani ne diyeyim abi, neyse ben şimdi açılımını size yavaş yavaş geçiyorum, yavaş yavaş böyle biraz özet geçeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki YBJ 4 senedir olan bir şey. Yani YBJ şöyle söyleyeyim ben sizlere. Benim bundan önce 4 sene önce ya da 5 sene önce mi diyeyim ne diyeyim. YBJ'nin açılımıyla kanalım vardı. Yani YBJ'nin kendi açılımıyla bir kanalım vardı ve bu YBJ'nin açılımı ben 5 sene önce tiyatroya giderken zaten biliyorsunuz ben 2 sene tiyatro eğitimi aldım ve bu 2 sene önce, 2 sene önce diyorum, 5 sene önce 2 sene tiyatro eğitimi alırken bazı skeçlerde oynuyordum, böyle film şeylerinde falan oynuyordum ve onlarda olan bir tane karakterimin açılımıydı. Yani onun açılımıydı aynen. Bunun kısalmış hali YBJ, evet. Onun açılımını bayağı bir rolde oynadım, tamam mı arkadaşlar? Ben bir de şey yaptım. Kısa filmler çekiyordum. YouTube kanalım vardı 5 sene önce, 6 sene önce falan o kanala atıyordum. Ondan sonra o arada da tiyatroya gidiyordum. Hem tiyatrodaki skeçleri kültür merkezlerinde falan filan şey yapıyorduk. Okullara falan da yapıyorduk, böyle tiyatro sunuyorduk. Ama bir de kendi mahallemde arkadaşlarımla da çekiyordum ve onu bir kanala atıyordum. Bunu YBJ'nin açılımıyla ilgili bir kanala atıyordum ve ondan sonra da bayağı bir kullandım. Ben bunu 2 sene kullandım. Yaklaşık 3 sene önce Clash of Clans yok, 4 sene önce falan Clash of Clans oynamaya başladım. Ve bu YBJ'nin açılımı da bayağı bir çocukça geliyordu bana o zamanlar. Yani anlamıştım artık bayağı bir çocukça bir karakter olduğunu ama kısaltılımı gerçekten çok güzel duruyor. Ve Yunus, gerisini söylemeyeceğim, bir dakika birazdan daha heyecanlanın, hızlı hızlı heyecanlanın. Evet, Y'yi zaten biliyorsunuzdur, Yunus yani, neyse. Gerisine geliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ben 3 sene önce Clash of Clans kanalı açtım. 1,5 sene boyunca falan hep Clash of Clans videoları attım. Ondan sonra bu kanalımız 50 bin abone gelince kapandı biliyorsunuz ki. 50 bin abone gelince kapandı. Kanalın adı da Clash of Clans YBJ'ydi. Kısaltmıştım çünkü.
Sonra da diğer kanal olarak YBJ dünyasını açtım. Bütün her türlü video atmak için, yani Clash Royale olsun, Clash of Clans olsun, GTA 5 olsun, vloglar olsun, challenge'lar olsun, her türlü videoları bu kanala atmak için YBJ bakın dünyası dedim. Ki Clash Royale ya da Clash of Clans kanalı olmasın diye bu kanalı açtım. Ve o yüzden de farklı videolara gireceğiz artık. Çünkü artık Clash Royale çekmiyoruz. Zaten biliyorsunuz biz Clash Royale kanalıyız demedik hiçbir zaman. Sadece Clash Royale ağırlıklı bir kanalız. Ve yavaş yavaş da artık diğer içeriklere geçiyoruz. Zaten bildiğiniz üzere bu kanalın ilk 50 videosu falan hep farklı oyunlar. Minecraft olsun. Ondan sonra o zamanlar zaten ben bu kanalı açtım da şey çıkmamıştı. Zaten bu kanalı yedek kanal olarak açmıştık. Clash of Clans YBJ kapanırsa diye bu kanalı yedek olarak açmıştık. Bu kanalda her türlü videolar atacaktık ama kanala kapanınca ikisini birlikte birleştirdim. Böyle bir kanal yaptım. Ve öyle oldu. Bu arada bayağı bir kambur durdum ya. Ne yapıyorum ben? Oy. Anlatırken yoruldum arkadaşlar. Neyse şimdi devam ediyorum. Açılımı söylüyorum. Şaşırabilirsiniz. Zaten yorumlara yazsanız bile aslında cevaplarlardı da neyse ben söylüyorum. Yunus Baba Joe ama iki oyla. Bakın Yunus Baba Joe ama iki oyla, bakın J O O. Joe değil, Joe. Yani bir yerde zaten benim sıkı takipçilerim bilir ki Joe iki O ile yazılır. Tek O ile yazılmaz. Onu da buradan söyleyeyim. Neyse, hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Gerçekten ben de olsam ben de uğrardım. Yani YBJ çok güzel gözüküyor böyle. Lan YBJ neymiş bu, harbiden merak ediyorum falan filan diyorsunuz. Ondan sonra açılımını duyunca bu muydu? Bu muydu yani şimdi? Bu muydu yani? Sebebi neydi ki? Sebebi neydi ki? Ondan sonra neyse. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonra challenge'lar, vloglar, Clash Royale ağırlıklı şeyler, her türlü kanalda içerik olacak. İnşallah yazında bomba gibi videolarla döneceğiz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesi istiyorsanız like atarak, yorum yazarak ve de kanalıma abone olarak bu sayesiniz. Herkese iyi günler. Elim ağrıdı be.